İki tane kardeş yan yana düşmüşler. Demişler ki biz gidelim, ilim öğrenelim, amel yapalım. Yapalım. Birisi demiş ki ben şeye gideceğim. Şehre gideceğim. Şehirde ilim okuyacağım. Medreseye gideceğim. Öbürü de demiş ki tamam sen git. Ben de dağa çıkacağım. Orada sürekli ibadet ve taatla uğraşacağım. Bir sene sonra şurada buluşacağız. Tamam mı? Tamam. Bir sene geçiyor. Buluşacaklar. Şimdi onlar bir şehre gidiyor. Biri de bir dağa mağara buluyor. Hadi şuraya ev gibi burayı kullanayım. Tam mağaraya girerken bu dağın başı. Bir bakıyor ki bir haşeratın üstüne basmış öldürmüş. Eyvah diyor, ben tam takvaya çalışmaya niyet ettim. Bir Allah'ın canlısına zarar verdim. Benim bunu bertaraf etmem lazım. Ne yapayım? Hayvanın o üzerine bastığı hayvanı güneşte kurutuyor. Bunu diyor şöyle başımın içinde sarayım, içinde sarayım. Burada başımın üstünde taşırsam diyor, bunun hakkını öderim herhalde diyor. Bir sene sonra kardeşiyle bir araya geliyorlar. Kardeşine diyor ki havuç beşten sonra, ya diyor sen ilim okudun. <clears throat> Benim bir müşkilim var. Sana sorayım. Sor bakayım. Diyor ki senden ayrıldıktan sonra böyle böyle bir hadise geldi. Ben de bu canlının hakkını ödemek için kuruttum, onu sarığımın içerisine sardım. Aha bak diyor. Bir senedir diyor başımın üstünde taşıyorum. Acaba yeter mi gayrı, hakkını ödemiş miyimdir diyor bu hayvanın. Kardeşi diyor ki gülüyor. Bu hayvanın hakkını ödeyip ödemediğini bilmem ama bir yıllık namazını yeniden iade etmen lazım. Niye? Hayvan ölüsü necasettir. Sen onu üzerinde bulundurmakla namazın farzlarından birini terk etmiş oldun. Dolayısıyla namazların hepsi boşa gitti.